Hadi herkese merhaba diyelim. Merhaba arkadaşlar. Ne diyecektin? Kanalıma hoş geldiniz diyeceksin, değil mi? Evet. Bu senin kanalın değil mi Miray? Evet. Miray'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Miray beni de oturttu yanına. Gene bugün acaba ne oyunlar oynayacağız Miray'la? <laughs> Miray.
Bunlar izleyiciler mi?
Wow, evet. Bizim ne kadar çok Barbie'miz varmış, değil mi?
Bunlar konuşamıyor değil mi?
Konuşamıyorlar evet anneciğim. Çünkü onlar...
Kurtardım ben.
Çünkü bunlar neydi? Bunlar oyuncak.
Evet.
Oyuncaklar konuşamaz değil mi?
Siz,
Ama bazı oyuncaklar konuşur. Değil mi?
Biz konuşuyoruz.
Bu ne? Tıkşın, tıkşın, su tabancası.
Evet, su
<laughs> Evet, su tabancası. Bugün ne oynasak ya? Geçen ne yapmıştık? Kuaförcülük oynamıştık değil mi? Barbie'nin saçlarını yapmıştık. Peki bugün
Baksana anne bak.
Buldum galiba. Bugün Evet.
Annem işte bunu.
Bugün aşçılık oynayalım mı? Bak mutfaklarımız var. Yemek pişirelim mi?
Ben yemek yapacağım yemek.
Hadi yemek pişirelim onlara.
Bunlar izleyicilerimiz değil mi?
Hadi evet. Bizim bir sürü Barbie izleyicimiz var. Barbie...
Benim kaşımım.
Aa, düştü Miray.
Benim oyun.
Düştü ya.
Benim oyunum.
Çok oyuncak olunca öyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Önümüzde. Değil mi Miray? Hadi getir. Bana ver bakalım. Tencere ver. Oradan bardaklarımızı ver. Çatallarımızı, kaşıklarımızı ver. Hepsinden birer tane ver. Bugün biz mutfaktayız Miray'la. Yemek pişireceğiz. Yaşasın. Miray, senin baban ne iş yapıyor?
Yemek.
Arkadaşlarına söyle.
Yemek.
Peki nasıl pişiriyor baban? Göster yemeği. Öyle mi pişiriyor değil mi?
Kızım bir şey buldum.
Evet. Baban aşçı değil mi?
Sana bir şey buldum.
Ne buldun? Ha bir şey, evet kasa tamam. Hadi çıkar bana. O tencere çıkar.
Hayır dur.
Çabuk.
Ben bunu buldum sana.
Tamam, bu bizim dolabımız, tamam mı? Burası buzdolabı arkadaşlar. Burası dolabın üstündeki kapaklı dolap. Burası fırınımız. Burası fırının üstü.
Anne bak.
Bu da Bu da ocak.
Sana bunu çıkardım.
Yemekleri pişirdiğimiz yer.
Anne ben sana bunu çıkardım.
Evet. Burada da bulaşıklarımızı yıkıyoruz.
Ben yemeği yıkamıştım.
Burada el yıkanmaz. Burada bulaşıkları yıkıyoruz değil mi?
Ben de yıkadım.
Lavabo orası.
Ben de yıkadım.
Evet. Eller nerede yıkanır Miray? Nerede yıkıyoruz biz ellerimizi?
Burada.
Hayır. Nerede yıkıyorduk biz ellerimizi?
Burada.
Banyoda. Evet. Aferin sana. Hadi çıkar malzemelerimizi çıkar. Çabuk çabuk.
Sepet çıkar.
Sepet. Başka bizim tenceremiz vardı orada. Sonra bardaklarımız vardı.
Evet, bak mısırımız var. Kaşıklarımız var. Çatalımız var. Evet, mısırımız. Acaba ne yapsak? Barbie'lere mısır mı haşlasak? Mısır haşlayalım mı?
Bunu da.
Evet. Hadi koyalım. Ben ocağa koydum tencereyi. Altını yakalım. Şşt, pişiyor.
Bak buna da buldum. Buldum.
Bu kasanın anneciğim.
Ne sanırım.
Evet, kasanın. Bu da çaydanlığımız. Bu buraya çok büyük. <laughs> Çaydanlığımız burada kalsın. Bak mısırımızı ben pişirmeye koydum. Gördün mü? Pişiyor. Barbie'ler mısırı çok seviyormuş.
Arkadaşlar siz de bu arada hangi oyun oynaması gerektiğini söyleyebilirsiniz.
Bunlar benim çantamıymış.
Evet.
Bunlar benim.
Ben pişiriyorum.
Benim çantam.
<laughs> O Barbie'nin çantası mı? Ay benim benim diyor sana, bağırıyor.
Hello.
Miray inanılmaz akıllı. <laughs> Barbie'nin çantasını bulmuş. Barbie'yi de konuşturuyor. Benim benim çantam diyor.
Ben küçük bardak buldum.
Küçük bardak mı? Barbie'ler için yeterli mi bu?
Evet.
Tamam. Tamam, koyduk. Ben mısırımı pişiriyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben bunu yiyeyim.
Barbie'lere ne hazırlıyorsun?
Bunu da. Bunu da.
Ketçabımız. Bu hardalımız.
Evet.
Evet. Hadi sen hazır.
Bir selam yazdı sana bile.
Merhabalar. <laughs>
Bak pasta buldum bir tane.
Miray arkadaşlarına bir el salla oyun arasında.
Evet. Bir kocaman el salla herkese.
Ya da bana
Bir tane de pasta bulmuş Miray.
YouTube'umuza hoş geldiniz diyorlar.
<laughs>
Bana sonra
Ay yerim seni ya. Akıllı kızım benim. Benim akıllı kızım. Miray, Barbie'ler pastayı sever mi?
Siyah yer.
Oo, o zaman sen onlara değil, güzelce yedirmeye başla, olur mu?
Ben bunu Buraya koyacağım bu.
Şş, ben de mısırımızı pişiriyorum. Hala pişiyor.
Ya
Bardaklarımız da geldi.
Ya bunu buldum.
Ben onlara bir de çay koyayım Miray. Çay da yapmıştık. Çay da koyduk.
Onu da buldum.
Ne buldun?
Bunu.
Aa, o küçük bebeğin valizi değil mi? Ben sana almıştım bir tane bebek. Onun valizi. Evet. Evet, o da burada kalsın. Hadi mutfak malzemelerini çıkarman lazım. <gasps> Buldum. Sen de Barbie'lere kek yap. Bak keklerimiz orada. Hadi onlar kek çok sever. Kek yap.
Küçük.
Sonra bak kaşık da ver bana oradan.
Burada kaşık yer.
Hı hı.
Bunu da.
Bu kimin? Bu küçük bebeğin değil mi? Lol bebeğin mi bu?
Hayır yok.
Lol bebek yok mu?
Hayır yok.
Aa, neredesin lol bebek? Aa, burada lol. Buldum. Lol'e merhaba deyin.
Merhaba.
Merhaba.
Lol bebek.
Ben de.
Merhaba Lol. Lol'un karnı mı acıkmış? Lol'e verelim mi?
Ben de geldim. Ben de çok bebeğim.
Bak bak bak. Lol.
Azerbaycan'dan Cavidan selam söyle, çok tatlısınız diyor sizlere.
Ben de çok şaşırdım. Ben de. Ben de çok şaşırdım.
Merhaba. Sen de selam yap.
Merhaba.
Burada Azerbaycan'a selam olsun.
<laughs> Selamlar.
Bu da geldi. Ben de çok şaşırdım.
Sütünü içti.
Ben de çok şaşırdım.
O ne? O da mı? Susamış mı? Süt ama bu süt.
Evet.
Süt mü? Susamış mı? Hangisi? Süt mü?
Süt. Evet, süt.
Süt verelim tamam sana da.
Kalp yapar mısın?
Bu da. Yaptı da yemek geldi.
Süt. Kalp nasıldı? Böyleydi değil mi arkadaşlar? Biraz ellerim küçük ama <laughs> oldu Miray.
Almira
Böyle.
Almira diye bir tanesi selam merhaba yazdı.
<laughs> Sen de yap anneciğim. Oraya doğru. Arkadaşlarına doğru. Aferin sana. Aferin sana.
Aferin.
<laughs> Aferin. Hadi hadi ama pasta verelim. Bu Barbie'lerimiz.
O Azerbaycan'dan bir sürü şeyler geldi, izleyiciler geldi.
Hadi Barbie'lerimiz çok. Oo, pasta çekmiş canı. <gasps> Hamburger mi?
Evet,
Hamburgerimiz düştü sanırım. Hemen alalım hamburgerimizi. Düştü. <laughs> Onun saçlarını da yoldum ya. <laughs> Bir tane daha çay dolduruyorum. Şşt, doldurdum onlara Miray çay. Çaylarını içsinler mi? Gel bakalım Barbie. Sana da çayını verelim. Teşekkür ederim. Barbie içti. Sonra şu Barbie çok seviyordu. Buna da verelim. Aa, ayağına ayakı çantası dolanmış. Hadi iç bakalım.
Sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Bye bye.
Bay bay.
Elemedim.
Hadi gitti. Başka hangi Barbie'ye verelim?
Aa.
Bir tane daha çay içmek isteyen vardı. O da şu galiba. Buna da verelim. İçti.
Ben de bak. Bunu yedim.
O ne? Bunu o sevmez ki Barbie'ler. Bunu oynamazlar.
Ben bunu çok seviyorum.
Bunu sevmezler Miray ya.
Ben bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız
Hop.
Bunu sen almışsın değil
için.
<laughs>
mi baba?
Buradan Azerbaycan'a selam gönderiyoruz.
Bunu bana sen almışsın baba.
Azerbaycan'dan vatandaşları ve kardeşlerimizi çok seviyoruz.
Bunu sen bunu bana almışsın değil mi?
Evet. Evet anneciğim, baban sana. Miray ama bir şeyi bir kere söylersen anlar herkes, biliyor musun? Defalarca aynı şeyi söylemene gerek yok, tamam mı? Bir kere söylediğin an herkes seni anlayabilir. Tamam mı? Hadi mısırımız pişti. Alalım ocaktan. Ocağımızı kapatalım. Ve Miray mısırı yedirsin bakalım.
Bunu
Hadi al.
ben bu gibi
Tamam, mısırı yedir bakalım. Hangisine vereceksin?
bana.
Ona mı? Böyle çevirelim onu. Görsünler mısırı nasıl yiyor.
Yedi.
Ben de yiyeyim.
Sen de ye. <laughs> Miray da mı çok seviyor mısırı?
Şimdi ben de.
Mısırı çok mu seviyor?
Evet.
Tamam.
Şimdi ben de.
Ne yapacaksın?
Ya, başka bir şey yap.
Ne yapacaksın? Hadi gel. Ocakta ne pişirmek istersin?
Havuç.
Ha, havuç. Havucu ne yapalım?
Bunu yapayım.
Ha, tavşan mı yesin? Tamam.
Bunu ya.
O zaman onu yıkayalım.
Hayır, ben yakacağım.
Güzel bir soyalım üstünü ve havuç yesin tavşan.
Ben yakacağım.
Zaten bunun elinde varmış. <laughs> Yiyormuş bak. Arkadaşlar bunun ismi neydi ya?
Ya tavşan da, tavşan da.
Bunun ismi neydi acaba?
Hadi bakalım yorumlara yazalım arkadaşlar.
Tavşan ama bunun bir ismi vardı. Hatırlıyor musunuz bunun çizgi filmini?
Hatırlayanlar yoruma yazabilir.
Evet. Bunun bir ismi vardı.
Yakamadım. Çıkış.
Ne pişiriyorsun? Ha, yıkıyorsun. Tamam. Ne yiyecek? Bu mu yiyecek? Evet. Hadi ver bakalım yesin. Ver eline yesin.
Hayır, hayır ben evet pişireceğim.
Pişirecek mi? Ne yapacağız peki pişirdikten sonra?
Şey,
Hı.
bunu kıtap şey.
Ne? Ne yapacağız?
Ben bunu yemek yapıyorum.
Ha. Yemek yapıyorsun. <laughs> Tweety, bu bir kuş. Tweety'yi hatırladın mı?
Ben istemiştim.
Tweety'yi izledin mi sen?
Evet.
Biliyor musun Tweety'yi?
Evet.
Bir kuş olduğunu biliyorsun değil mi?
Şimdi de koyuyorum.
Evet.
Şimdi ben bunu de koyuyorum.
Tweety.
Şimdi yakacağım.
Evet.
Şimdi ben bunu de koyuyorum.
Tweety. Evet.